Evet, Planet beşe mez egzozu takılacak. Orijinal.
Dedim ben yürüyemem.
Cihan Usta ayarlıyor. Susturucuları falan.
Konya'daki kız kardeşime dedim, abla dedim zengin kızı var.
Aynen. Emrullah bana bir sigara yak bari.
Gidin ondan alın.
Evet. Mezmek soslu planet yapacağım.
Eren buluyor.
Planet'in egzozları burada. Sökülü. Bunlar iptal abi. Planet beşe yapacağız. Tabi arka dişliği de, Planet'in arka dişlisini de yaptık. otuz kırk ikiyi de otuz dokuza düşürdük. Yarın onu da takarız. Değil mi Cihan Usta?
Aynen.
Planet'te değişik bir şey yapıyoruz.
Evet. Susturucu Alman modeli bak. Alman modeli. İşte yirmi sene önceki
Orijinal. Abi on senedir damda yatıyordu.
yirmi sene önceki fabrikada yapılıp mağazaya yolladıkları motorlar.
İşte eşini bulamadık, yoktu.
Made in Deutschland.
Orijinal Alman modeli. Şu öbür susturucu, şu Kanuni'nin. Bak ben baktım hemen ayırt ederim. Hangisi Alman, hangisi Türk Kanuni. Bu direkt Alman çıktı. Alman sistemi.
Yarın bir tane aynısından ayarlayalım abi.
Ya da şundan ayarlasak bile Ali'ninkinden bir susturucu daha ayarlayacağız.
Evet.
Sana iki susturucuyu da ben aynı yapacağım. Orijinal silah gibi ses çıkacak.
Evet, Planet beşe yarın proje çizeceğiz.
Yani yani şu tenekeyle bak yaptıkları susturucuya bak.
Evet, yapmacık.
Bu orijinal Alman oldu dedi yani.
Buradan bunu herkese açık paylaş. Buradan bu susturucuyu yapan firmaya sesleniyorum.
<laughs> ben, ben sen benim benim.
Bakın orijinal bu.
Evet.
Bu sistemde susturucu yapın bu egzozu yaparken. Arkadan bir iki üç boru çıkar. Bak içi bu. Giriş yeri deve boynundan geliş yeri bu.
Evet.
Arka çıkışı da bura. üç boru. Böyle bir susturucu yapmayın. Hem emeğinize yazık.
Hem işçiliğinize yazık.
Tabii hem insanlara yazık, evet.
Bu yaptığınız susturucuyu biz direkt şimdi hurdaya atacağız.
O niye sallanmıyor lan?
Çürümeye bırakacağız.
Bu dışını kullanacağız.
Ne oldu?
Kestik. İçine böyle orijinal susturucu katacağım ben.
Ne oldu? Deprem mi oldu?
Bu susturucuyla bizim motorların sesi çıkmaz. Çıkamaz. Siz şimdi yapmaya başladınız. Ben bu egzozları yaparken doksan yedi idi.
Bugün zaten biraz oldu ya.
Evet.
doksan yedi idi.
Dedim burada da mı oluyor?
Tek perde hüle egzozu yapıyordum. doksan yedi. Bak. doksan yedide yaptığımız tek perde hüylü böyledir. Bu kurum dolmuş.
Evet.
Bak tek perde. Hü diye öten ses bu. bir, iki, üç boru. Buraya bilezik ekliyorum. Tek perde bunlardır. Ben bunu yaparken doksan yedi idi, beyaz C Z'ye yapmıştım. Hüylü egzozu. Meciler beni durdurup bu egzozu bize sat diyorlardı. Hüylü egzozu benim yaptığımda doksan yedi idi.
Yarın yarın planete yarın planete nasıl bir proje çizeceksin Cihan Usta?
on iki perde yapacağım. Gel buraya.
Titrettirecek, titrettirecek senin planeti.
Bu sesin azını yapacağım. Bunun. Bu iki perde. Büyülü değil. Bunun azını yapacağım.
Maşallah bizim bu bayraklı mez
O çok çıkıyor. Sana o sesin bir tık altını yapacağım.
bir tık aşağısı. Evet, çünkü bende iki egzoz olduğu için planetin.
He. Bunu da paylaş ki şu egzozu yapanlar düzgün bir susturucu yapsın. Bak direkt hurdaya atıyoruz.
Evet.
Bak o hurdaya gidecek. Böyle olacak. Çıkışı üç boru, girişi tek.
Alman malı.
Bak. Yaklaştır onu buraya. Şu borunun içi delik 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 olanlar. Bak delik delik borunun içi.
Evet.
Her yerden delik.
Evet.
Kanuni. Bu kanuni. Bu kanuninin ilk yapışı. Bir sıra karşılıklı, bir sırada delikli bak. Hep delik değil.
Evet.
Bu Alman modeli ama kanuninin ilk yapısı bu. yirmi yirmi beş yıl önceki egzoz. Bu da kanuninin sonraki. Seyhan Mezler'de yaptığı susturucu. Bu da kalite. Böyle olur.
Evet.
Buna tamam. Kabul. Delik delik boru. Bu olmaz. Böyle bir mez egzozu, böyle bir susturucu olamaz.
Evet.
Bu egzozu yapanlara seslen. Düzeltin onu.
Başka bir diyeceğim var mı Cihan Usta?
Yoksa bir susturucu vereyim, ben yollayayım.
Aynısını yapsınlar.
Bakarak aynısını yapın bu susturucunun. Böyle orijinal yollayayım.
Evet.
Aynısını yapsınlar.
Ustam yaptırır.
Yani millet dışı güzel diye alıyor.
Ellerine sağlık ustam.
Ben kestim, içini atıyorum.
Ama içi güzel değil. Evet.
Attım. Onunla bizim ses çıkmaz.
Ka- kalitenin adresi Mezci Cihan.
Ha.
Kalitenin adresi Mezci Cihan.
Veya bak yaptığım modifiyeliği de göstereyim. Bu doksan yedi yılı, doksan yedi yılı yapımı üç boru tek perde deriz. bir, iki, üç boru. Arka borusu susturucunun egzoza değiş ölçüsü yirmi üç buçuk. yirmi üç, yirmi üç buçuk. Ya da böyle tek borulu yapın.
Evet.
Üyülü. Buradan susturucuya metreyi de soktum mu yirmi üç, yirmi üç buçuk olacak. Ben bunu doksan yedide yapıyordum tek perde üyülüyü. bir seksen C Z'ye takmıştım üyülü. Durdurup meciler bu egzozu bize ver diyorlardı. Yani üyülü egzozu gazı bıraktım o üyü edeni ilk yapan benimdir. Meze takmıştım. Şey bir seksen C Z'ye takmıştım. Yani böyle susturucu yapılmaz.